Boşanma sonrası en çok tartışılan konu nafaka. Kimi için bir destek, kimi için bitmiş bir evliliğin bitmeyen yükü. Özellikle süresiz nafaka tartışması toplumda büyük bir öfke oluşturmuş durumda. Ama önce hukuku netleştirelim. Türk Medeni Kanunu'na göre nafaka, boşanma yüzünden yoksulluğa düşecek taraftan daha az kusurlu olan kişinin hakkıdır. Yani ağır kusurlu taraf nafaka alamaz. Ve nafaka, kişi yeniden evlenene, ekonomik durumu düzelene veya mahkeme yeni bir karar verene kadar devam eder. Bu yüzden halk arasında süresiz nafaka deniyor. Peki nafaka öfkesi neden bu kadar büyük? Birçok erkek, evlilik bitti, neden hala sorumluyum diyerek adaletsizlik hissi yaşıyor. Kısa süren evliliklerin ardından yıllarca ödeme ihtimali, karşı tarafın çalışmaması veya fiilen evli gibi yaşaması bu öfkeyi büyütüyor. Toplumun erkeğe yüklediği bakmak zorundasın rolü, boşanmadan sonra da devam edince konu bir gurur meselesine dönüşüyor. Ama madalyonun diğer yüzü de var. Evlilik boyunca çalışmayan, boşanma sonrası bir anda hayat mücadelesiyle baş başa kalan binlerce kadın için nafaka ciddi bir geçim desteği. Toplumsal baskı yüzünden eski eşinin parasıyla yaşıyor damgası vurulması da psikolojik bir yük oluşturuyor. Hukuken ise tablo net. Nafaka reformu şu an gündemde. Evlilik süresine göre süreli nafaka modelleri tartışılıyor. Ancak henüz kesinleşmiş bir düzenleme yok. Bugünkü sistemde tarafların hakları şöyle. Nafaka ödeyen kişi, gelir durumu düştüyse veya karşı tarafın ekonomik durumu iyileştikçe nafakanın azaltılmasını ya da kaldırılmasını isteyebilir. Nafaka alan kişi ise ödeme yapılmazsa icra takibi başlatabilir, ödememe halinde tazyik hapsi bile vardır. Ve önemli bir gerçek. Nafaka sadece kadınlara verilmez. Şartları oluştuğunda erkek de nafaka alabilir. Uygulamada bunun örnekleri var. Sonuç olarak nafaka bir ceza değil, sosyal bir denge mekanizmasıdır. Mesele nefretle değil, hukuki bilgi ve sağduyuyla çözülür.